Arkadaşlar, üçüncü versiyonda bu. Arkadaşlar, kampanyalı 3 tane terminal, üçüncüsü bu. Yenilenmiş bilgisayara aktif ediyoruz arkadaşlar. Yani lisanslıyoruz, gönderiyoruz. Siz monitör, klavye, işte mouse alıyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu aparatı yazılımlı olduğu için bunu da biz göndereceğiz. Aynı Bluetooth sistemi gibi. Kabloları kendiniz alıyorsunuz. Bu bilgisayar versiyonunda arkadaşlar. Bakın bu da böyle. Ben şimdi göstereceğim. Şu anda standby konumunda arkadaşlar. Bir kere basıyoruz. Açma kapama düğmesi butonuna bastık arkadaşlar. Şu anda kendi durdurmasını bekliyoruz. Şu anda işlemciler durdurur arkadaşlar. Bu işlemciler durmadan hiçbir işlem yapamazsınız. Logo işlemci değilse arkadaşlar Rekor'a basıyoruz. Rekor modu açıp reset diyorsunuz. İşte MMC kopyalamayı yarın göstereceğim arkadaşlar. MMC kopyalayabiliyorsunuz. Paneli ters düzeltebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım açıldı mı? Açılmış arkadaşlar. Buradan işte kumandayla faktör reset yapıp arkadaşlar kapanıp açılma, logoda kalma arızalarını yapabiliyorsunuz. İşlem böyle arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.